Hazırlıklara başlasak mı hemen?
Başlayalım hayatım. İstiyorsan yarın bir mimara gidelim.
Hayatım burayı kendimiz yapalım. Biz boyayalım, biz döşeyelim. Yatağını birlikte kuralım.
Biz mi döşeyelim? O zaman burada şöyle sahneler yaşanacak chat. Eğer kendileri boyayacaksa şöyle sahneler yaşanacak. Dırırırırı, dırırırırırı, ra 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 ra, ra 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 ra. O zaman kesin böyle sahneler yaşanacak. Ay yemin ederim geldi, dur. O müzik geldi, sus. Vallahi geldi. Şey de yapacaklar mı? Chat şey yapacaklar mı? Burna boya sürme işi. Ha, burnun ucuna boya sürme işi yapacaklar mı? Onu çok merak ediyorum. Ya beni bir kere de şaşırtın ya. Ya beni bir kere de şaşırtın ya. Kolpere kolpere işler, delirteceksin beni çiçekçi kızı ya.
Sobe.
Gel.
Baba.
Gel Fatih gel. Arkadaşlar yazın bir kenara, izlemiş. Gel Fatih gel.
Gel Fatih gel.